Haber Odası devam ediyor. Gıda fiyatları niye artıyor? İş insanı Mehmet Yapar şu anda konuğumuz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Siz aynı zamanda bir market sahibisiniz.
Evet.
Burada özellikle zincir marketler de suçlanıyor. Suçlu siz misiniz?
Şimdi müsaadenizle ben bir şey tespit yapmak istiyorum ilk önce girişte.
Buyurun.
Şimdi Türkiye dünyada Türkiye'nin yükselmesini, ilerlemesini ve başarılı olmasını isteyen ülke sayısı çok az. Yani bir elin parmakları kadar az. Öyleyse ne yapmalıyız? Ben şimdi bir suçlu aramak yerine sorun nedir, hastalık nedir, onun çözümünü bulmak lazım. Bu da bütün e, vatandaşların kendi üzerlerine herkesin birey birey yapması gereken şeyler var. Bunların yapılması lazım. Yani birini suçlu ilan ederek bu işi çözemeyiz. Yani kuma kafamızı görerek, gömerek sorunlar çözülmez. Sorunları iyi tespit edip bunların çözümü üzerinde çalışmak lazım. Herkese görev düşüyor. Bana da düşüyor, siz basın olarak size de düşüyor, hükümete de düşüyor, muhalefete de düşüyor, tüccara, esnafa, doktora, öğretmene, herkese görev düşüyor. Yani şöyle e, örnek vereyim. Mesela evimizde on tane ışığımız var. Bunun beşini yaksak ama şöyle düşünüyorsak orada sorun var. Parasını ben veriyorum arkadaş, ben yakarım diyorsak burada yanlış var. Niye yanlış var? Biz enerji ithal eden bir ülkeyiz. Yılda kırk milyar dolar dışarıya biz para ödüyoruz. Bunun parasını ben vereyim diye yakarsak öbür tarafta bunun bedelini başka insanlara ödetiriz. Bu tasarrufla, yani harcamaları kısarak veya ülkenin, kamunun giderlerini azaltarak çözmemiz gereken bir şey. Ha, şimdi gelelim gıdaya. Bu genel bir tanım oldu.
Neden yükseliyor Mehmet Bey?
Neden yükseliyor? Şimdi şöyle global düşünelim. Bu gıda fiyatları dünyada yükseliyor.
Dünyada da böyle.
Tabii dünyada da, yani gurbetçiler yakınlarınızdan, çevrenizden gurbetçiler geliyorsa, işte Almanya'da, Fransa'da, İsviçre'de orada yaşayan insanlar var, Amerika'da yaşayan insanlar var. Gıda fiyatları her yerde yükseliyor. Yalnız Avrupa ile Amerika ile bizim farkımız şurada. Onlar zengin ülkeler, milli gelirleri onlarınki işte yirmi bin dolar, otuz bin dolar, yirmi beş bin dolar. Bizimki bir dönem ülke istikrarlıydı. on iki bin beş yüz dolara kadar kişi başı gelirler artmıştı. Şu anda sekiz bin beş yüz dokuz bin dolarlarda. Şimdi onlar o pahalılığı o bütçeleriyle tolere edebiliyor. Ama ne yapıyor? Türkiye'de insanlar son yıllarda, son özellikle iki üç yıldır Ekonomileri insanların ceplerini etkiler oldu. Büyük oranda etkiler oldu. Niye etkiliyor? Çünkü insanların yaşam kalitesi arttı. Masrafları arttı. E bir yere çıtayı yükselttik Türkiye olarak. E yani son yirmi yılda düşünün, bir on yılda daha önceki yönetimde mesela on yılında e, ekonomik olarak insanlar rahatladı. Dünyada para bolluğu vardı. Dünyada e, yatırım Türkiye'ye sürekli geliyordu, iş imkanı vardı. Ama bu son yıllarda para dışarıdan para bulmak, işte dış e, iş adamlarının şey, e, Türkiye'ye yatırımlarının azalması ve de maliyetlerin pahalanması, artışı e, Türkiye'de vatandaşın cebini etkiler duruma geldi ve birinci öncelik oldu. Ama ben şuna inanıyorum. Türkiye'de mesela bundan üç yıl önce Türkiye'nin en önemlisi meselesi neydi diye on kişiye sorsaydınız dokuzu terör derdi. Öyle değil mi Murat Bey?
Şimdi gıda mı diyor?
Şimdi gıda diyor. Niye gıda diyor? Ekonomi. Yani bir de şu var. Gıda sanki e, Türkiye'de pahalı, diğer ürünler işte sanayide koltuk olsun, sanayi ürünler olsun, araba olsun, ev olsun sanki onlar ucuz gibi bahsediliyor. Yani sadece suçlu gıda gibi gösteriliyor. Yani genel bir pahalılık var. Dünyada var. Yani bu Covid'le ilgili işte son yıllarda dünya yeniden şekilleniyor. Dünyanın yeni ekonomik şeyi, yeni çehresi yeniden kuruluyor. Ülkemizin buna göre tedbirler alması, buna göre çalışma yapması lazım. Şimdi gıda niye yükseliyor? Biz gıda bölümüyle ilgilenelim. Gıda. Gıda üreten ne yapıyor? Üreten, üreten gübre kullanıyor mu Murat Bey?
Evet.
Kullanıyor. Son bir yıldaki artışını söyleyeyim mi ben size gübrenin?
Yüzde yüzün üzerinde mi?
Yüzde yüzün üzerinde. Elektrik kullanıyor mu? Çünkü niye kullanıyor?
Kullanıyor.
Şimdi bir de çevresel etkiler var, mevsimsel etkiler var. Yağmur alamıyoruz, alamıyoruz. Suyu şeyden çıkarıyoruz. Alttan çıkarıyoruz. Ta otuz kırk metreden çıkarıyoruz. Bu enerji demek.
Orada da şey.
Oradan da.
Evet.
Enerjide de böyle bir artış var. İşçi ücretleri, o da diyelim, o da büyük bir sorun.
Tamam.
Yani tohum desen aynı gübrede olduğu gibi. Yani bu maliyetlerin artarak fiyatların aynı kalması mümkün değil.
Şimdi geçen Tarım Bakanlığı'ndan bir açıklama var. Tamam, girdi maliyetleri yüzde kırk arttı diyor. Ama ürünlerde yüzde seksene varan artış oluyor. Aradaki yüzde kırk ne?
Şimdi e, Tarım Bakanı'nın açıklamasını çok net bilmiyorum. Ama ha, bakanlık.
Yok, bakanlık bir çalışma. Komisyondan biri.
Şimdi gıda ürünleri olarak neyi kastediyor? Tüm total mi?
Total.
Ha, total.
Yüzde kırk girdi maliyeti ama yüzde seksene varan artış var.
Ya şimdi Murat Bey, bu biraz sanki şey gibi, yani reel değil gibi.
Abi o zaman tarladan sofraya şöyle zincirleme gidelim. Ne oluyor arada ya?
Ya bak Murat Bey, ben kırk yıldır aklım yetti yeteli ticaretle uğraşıyorum. Bu sektörün içindeyiz, gıda sektörünün. Bundan kırk yıl önce de sistem aynı.
Bu muydu?
Aynı. Ben sana anlatayım.
Evet.
Üretici Antalya'da, İzmir'de, Antalya'da, Mersin'de, Tarsus'ta, Adana'da yetiştirir. Bunu toptancı hallerine getirir. Toptancı halinde müşteriler gelir. Bizim buradaki komisyoncuların orada bir eli vardır, ayağı vardır. Onlar alırlar orada halde, orada pazar kurulur. Oradan alırlar, buraya gönderirler Murat Bey. Burada komisyoncular burada teşhir ederler. Manavı, marketi, seyyarı, pazarı. Onlar buradan alır, müşteriye ulaştırır. Bu ağ böyle çalışır. Bu ağın birini eksik edersen bu şeyi zaten işlemez, çark işlemez, kopar. Yani bir dönem dikkat ederseniz pazarlarda işte üreticilere dediler ki sizlere burada yer vereceğiz.
Evet.
Siz ucuzlatın bu işi. Ucuzladı mı? Pazarlarda yer var. Bu iş böyle gitmiyor yani. Böyle dışarıdan göründüğü gibi değil. Bu perakende tedariki buradan sağlanıyor. Şimdi bu zincirde biri koparsa bu iş batar, çöker.
Çöker diyorsun.
Çöker. Ha, şimdi ben size örnekleyeyim müsaadenizle.
Lütfen buyurun.
Şimdi ben Kayseri halinden bahsedeyim. Son bir yılda on beş tane dükkan el değiştirdi. Bu neden oldu biliyor musun? Bu oradaki insanların sıkıntısından oldu, iş sıkıntısından. Bu bahsedildiği gibi bunlar parayı yüzde üç yüz, beş yüz, iki yüz kazansaydı bunlar işlerini terk ederler miydi? Mümkün değil. Memnun olan, memnun olan insan işini terk eder mi? Terk etmez. Yani bunu şöyle yapalım. Ben buradan bizi seyreden devlet büyüklerimizden rica ediyorum. Bu işi çözmek istiyorlarsa hastalığı iyi teşhis edelim. Gelin üretici bölgelerine gidin, hallere gidin. Böyle televizyondan veya bir yerden oturarak bu işler çözülmez.
Peki üstadım şimdi marketler, perakende satış noktaları denetleniyor. Bilmiyorum siz de denetlendiniz mi?
Denetlendik.
Bu sizi üzüyor mu ya? Biz miyiz abicim suçlu filan yani?
Hayır, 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 hayır. Hayır. Her gün gelsinler, her dakika gelsinler.
Gel, gelsinler diyorsun.
Orada sıkıntı yok. Bak Murat Bey, serbest piyasa ekonomisi. Bunun mantığı Rekabet. Bak yüzlerce, binlerce market var. Binlerce alışveriş yapılacak insan yerlerimiz var. Mümkün mü yani bunun tekelleşmesi? Sonra gıda bekletilecek bir şey de değil. Sürekli sirkülasyon olması gerekli. Ya şu muzu sen on beş gün sonra sat. Böyle bir şey yok. Bunu iki gün sonra satamazsın. Bugün satacaksın onu. Bunu ben elli liraya satarım diyemezsin. Bugünkü arz talep. Yani sen bunu gelip alacaksın ki. Yani alım gücün olacak ki ben bunu satacağım. Yani bu bir denge. Serbest piyasa ekonomisi demek bu. Yani birine zorla fiyat yükselttirip veya zorla fiyat düşürtemezsin. Bu piyasanın kendi içindeki dinamiklerle oluşan bir şey.
Peki şimdi az önce halden bahsettik. Şöyle bir istatistik var. yüzde yirmi beş ürün halden geçmiyor diyor. Böyle bir kaçak şey varmış. Siz hali en iyi bilen insanlardan birisiniz. Şimdi hal yasası çıkmalı diyorlar. Hal yasası çıkarsa bu bir ölçüde çözülür diyorlar. Hal yasası nedir? Neyi çözecek?
Şimdi hal yasasının yüzde yüz içeriğini bilmiyorum. Ama şu var. Şimdi elektronik sistem var. Bak Murat Bey, artık iki bin yirmi birdeyiz. Artık o el, el yordamıyla işler bitti. Şimdi biz ürün aldık halden. Bizim internet sitesinde bize faturası, e-faturası gelmek zorunda. Kayıp kaçak diye bir şey varsa bu kamusu, yani bu kurumsal olan firmalarda değil. İşte bu işte evini alanlar, küçük çapta çalışanlar, ama onlar da halde çıkışta kontrol ediliyor, denetleniyor. Ha bu eksik yapılıyor, onu bilemem. Onun da kontrolünü sağlanabilir. Bu e, oradaki kaybın bu işi çözeceği e, mümkün değil yani. Oradaki açık bu işle alakalı değil.
Değil diyorsun.
Değil.
Peki yeniden biraz daha detaylı anlatabilirsiniz. Bu iş nasıl çözecek? Sizin öneriniz nedir? Ki siz bu konuda çok deneyimli bir insansınız.
Şimdi e, bunu total olarak düşünelim. Gıda diye düşünmeyelim. Çünkü genelde bir hayat pahalılığı var.
Genel, evet.
Bunu herkes kabul etmek zorunda. Bunu Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız da hayat pahalılığından şikayetinin, milletin şikayetinin olduğunu kabul etti ve buna uygun çözümler üretmek lazım. Bu nasıl çözülür? Bir, bir yerde bir sıkıntı varsa o konuyla en yakın ilişkisi olan insanlarla irtibat kurmak lazım. Şimdi ne yapacağız? Biz gıda, meyve, sebze. Bunun üreticinin gübresini, mazotunu, tohumunu, elektriğini, suyunu, işte giderleri ne varsa gider kalemleri. Bunlar çeşitli bir sürü.
Ya birincisi çiftçiye destek olunmalı.
Ya çiftçiye destek olacak. Çiftçiye destek olacak. Çiftçiye destek olmazsa, şimdi bir de şöyle bir efsane var. Üreticiden bedava alıyorlar.
Fahiş fiyata satıyorlar.
Fahiş fiyata satıyorlar.
Abi sen bunu tarladan halden alıyorsun. Bunu fahiş fiyata satıyor musun?
Ya şimdi böyle bir şey mümkün değil ya. Böyle bir şey mümkün değil. Siz Antalya'ya gittiğinizde, Mersin'e gittiğinizde dikkat ediyorsunuzdur belki.
Abi son zamanlarda gidemiyorum vallahi.
Bakın. He bak muz he muzun fiyatını orada da görürsünüz.
Ömer abi gönderse gideceğiz.
Yolda satıyorlar. Burada da görürsünüz. Arada bir iki lira fark olur. Yani bu üç liraya al, on beş liraya sat. Böyle bir şey yok. Böyle bir düzen yok. Yani bunu o, o bahsi yapanlar bu işin uzağında insanlar. Yani bu işe hakim olmayan insanlar. Yorum yapıyor, çıkıyor. Milletin kafa karışıklığı sebep, sebep veriyor. Kafa karışıklığına. Yani bu yerinde iki lira olacak. Bura var ya Kayseri elli kamyon muz gelir buraya.
Tamam.
Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey olur mu? Yani bir de şunu var. Şimdi hep akıllı telefonlarımız var değil mi? Girin Antalya Mersin haline. Her gün fiyat açıklanıyor. Bakın fiyatına. Kayseri'deki fiyatına bakın. Değerlendirmeyi vatandaşımız kendisi yapsın. Öyle değil mi? Doğrusu var ortada. Birileri yanlış yönlendiriyor. Yanlış, yani yolu yanlış tarif ediyorlar.
Abi çiftçiye dediniz destek ol. Daha sonra ne yapmalı?
Çiftçiye destek olun. Bir de e, bu konuyla bağlantılı olarak ben şunu e, devlet büyüklerimizden ha, uğraşıyorlar yapmaya. Bir de bir psikoloji var Murat Bey. Bu psikolojinin düzelmesi lazım.
Evet.
Şimdi bundan mesela iki bin ikilerde, iki bin beşlerde o dönemde biz depomuzda aşağıda fazla mal tutmamaya çalışıyoruz.
Siz şimdi Antalya'da dediniz ya.
Heh.
Bizim Antalya'dan da izleyicilerimiz var. Bir mesaj atmış Antalya'dan bir izleyicimiz şu anda.
Evet.
Diyor ki e, gıdadan bahsediyoruz ama şu anda konu öncelikle fideden bahsedin. Bir tane fideyi yedi T L'ye alıyoruz diyor.
Evet.
Antalya'da aramış.
Evet. İşte yani tohum, fide. Şimdi Murat Bey olayı doğru analiz etmemiz lazım. Şimdi adamın beyninde tümör var. Adam beyninde tümör var. Biz ortopediciye götürüyoruz.
Mehmet abi, Profesör Doktor Celal Şengör gibi konuşuyor.
Yok abi.
Abi anlamadım, kafam karıştı. Niye fiyat tamam, çiftçiden başladık.
Tamam. Abi şimdi neden? Tamam anlıyor.
Nasıl gidecek abi?
Ya ya hastalığı iyi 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 teşhis etmek lazım. Yani kafadaki tümörü bacakta aramayalım.
Tümöre nereden geçtik abi bacak?
Abi tamam da şimdi bunun hastalığı başka yerde. Gıdanın hastalığı. Adamı marketçiyi suçlarsan, arada komisyoncuyu suçlarsan bu iş çözülmüyor ki.
Nedir abi?
Bu iş, bu işi nasıl çözeceğiz biliyor musun?
Tarım tamam.
Fiyat istikrarı sağlayacağız. Enflasyonu düşüreceğiz. Vatandaş, muhalefet, diğer partiler, sivil toplum örgütleri, evinde oturan emekli, öğretmen, doktor işini iyi yapacak, destek verecek.
Türkiye başka Türkiye yok ki, biz başka yere nereye gideceğiz?
Mehmet abi, öğretmen, doktor ne yapacak abi? Sen satıyorsun burada elmayı.
Ya öğretmen, doktor da doğru işini yapacak. Herkes destek verecek. Yani ülke, bizim Suriyeliler mesela savaş oldu, bize sığındı, Ürdün'e gitti değil mi?
Evet.
Biz nereye gideceğiz? Böyle bir şey olursa, sıkıntı olursa, ülke elden giderse bizim gideceğimiz yer var mı?
Peki abi bunlar nasıl düşecek? Düşer mi? Yani çiftçiliği anladık. Her, tüm toplum kesimi destek olsun dedik abi.
Destek olsun. Bir de bizim ne yapmamız lazım? Bizim tasarruf diye bir şey var. Tasarruf. Herkes tasarruf yapacak. Kamuda devlet daireleri tasarruf yapacak. Niye? Benden aldığı vergiyi yakıyor orada. Anladın mı? Benim maliyetim oraya artıyor, gidiyor ya. Buradaki maliyet, burada alınan vergiler, burada alınan K D V oraya gidiyor. Oradaki yakmayacak. Yani tabii karanlıkta oturmayacak ama tasarruf yapacak. Kalorifer yanarken camı açmayacak. Camı açıyorsa kaloriferi kısacak. Beş tane kağıt kullanıyorsa iki taneyle halletmeye çalışacak.
Evet.
Orası öyle, kamu öyle yapacak. Arabasını düzenli kullanacak, mesaisini düzgün çalışacak. Yani öğretmenden kastım bu. Anladın mı? Biz de ne yapacağız? Biz de tasarruf yapacağız. Şunu üç kilo alıp iki kilosunu yiyip bir kilosunu atmayacağız. Çünkü bu milli servet. Tamam parasını ben veriyorum, atarım dersen bu iş çözülmez.
Çözülmez diyorsun yani.
Vatandaş da kendi katkı sunacak. Bir de şu var. Mesela ekonomistlerden e, duyduğumuz kadar bumerang etkisi diye bir şey var. Şimdi hep birbirini tetikliyor. Demin dedim ya, depolarımızı tutuyorduk. Şimdi piyasada şöyle bir şey var, algı var. Bu bir daha geldiğimde markette artacak fiyatı. Kafada bu var. Veya işte sanayiden bir şey alırken bu geldiğimde bir daha geldiğimde bu paraya olmaz. Hükümetimizin bu algıyı yıkması lazım. Veya işte bankalarda döviz mevduatı artıyor. Siz de takip ediyorsunuz.
Evet, evet.
Niye artıyor? Çünkü vatandaş şöyle düşünüyor. Bu döviz gelecek hafta yine üstüne koyacak. Bizim bu algıyı, bu, bu şeyi kırmamız lazım. Bu düşünceyi kırmamız lazım. Çünkü piyasa istikrar istiyor. Piyasa güven istiyor. Ha, dediğim gibi Türkiye'nin üç yıl önce birinci ana meselesi terördü.
Şimdi
Şimdi, şimdi ekonomi. Bunun da üstesinden geliriz. Herkes destek verirse.
Yani bu işi ortak akılla çözüm aranırsa bu işlerin üstesinden gelir Türkiye. Dediğim gibi başka Türkiye yok. Biz burada bu ülkenin iyiliği için bu ülkede yaşayacağız.
İnş-
Çocuklarımız da burada yaşayacak. Onun için herkesin destek olması lazım.
İnşallah olur. Çok teşekkür ederiz. Var mı son eklemek istediğiniz?
Teşekkür ediyorum.
Mehmet Yapar abimiz, sevdiğimiz bir abimiz. Bu konuda Kayseri'deki en etkili ismi yani e, sebze meyve konusunda ona sorulur.
Teşekkür ederim.
Biz de kendisini davet ettik. Ee, çok da güzel anlattığımı bilmiyorum. Yani e, ara sıra ben Mehmet abi anlayamıyorum. Bir şeyler <laughs> anlattı. Ee, suçlu biz olduk abi. <laughs> Tümör var dedi.
Şimdi
Ee, şey dedi filan. E, abi çiftçiyi anladık.
evet.
Onu yapacağız.
Evet.
Tasarruf edeceğiz.
Evet.
Tamam abi.
Gir, girdileri ucuzlatacağız.
Girdileri ucuzlatacağız.
Girdileri ucuzlatacağız. Yani suçlu birilerine havale ederek bu işi çözemeyiz.
Değil diyorsun. Peki.
Hastalık neredeyse orayı tedavi edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz ee, Mehmet abi, çok sağ ol. Seni uğurlarken şimdi Kayseri'de Asayiş Haberler, onlarla devam edelim.
Ben teşekkür ederim.
Terör örgütlerine yönelik operasyonlar, D A E Ş içerisinde faaliyet gösteren yabancı uyruklu dört kişi Kayseri'de gözaltına alındı.